Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Hatice'nin İğne Oyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine çok güzel şöyle sıralı bir modelle karşınızdayım. Ve bu sıralı modelimin şöyle siyah düz yazmanın üzerine yapacağım. Ve şu güzel renklerle süsleyeceğim sevgili hanımlar. Siz tabii ki bu modeli çiçekli yazmaları da yapabilirsiniz, desenli veya bu şekilde sade yazmaların üzerine yapabileceğiniz en güzel modellerden bir tanesi hanımlar. Şöyle sıralı bir model, çok güzel bir model, harika, gerçekten çok beğendim bir modellerden bir tanesi. Bu da çıtı pıtı ama şöyle güzel şık bir model. Şimdi bu şekilde videoma geçmeden önce sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra zil butonu var, onu da aktif hale getirirseniz ben modeli yüklediğimde bildirim size gelir ve bu arada siz de modellerimden aniden haberdar olursunuz. Bu arada abonelik tamamıyla ücretsiz, destek amaçlı abone olabilirsiniz. Şöyle hemen iplerimi de kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet hanımlar, bu şekilde zürafalarımı geçtim. Şimdi hemen şöyle bir iki tane kenar zürafası yapacağım. Evet. Şimdi bu şekilde hemen zürafaya geri dönüyorum. Ve önce bir kirpik yapıyorum. Hemen yanına şöyle bir kirpik daha yapıyorum. Şimdi buradaki kirpiğin tepesine girdim. Ve tepesine iki tane kirpik yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi 1, 2 ve 3. Üçüncü zürafaya batıyorum ve ama buradaki ipimi şöyle düğüm attım. Hemen şöyle bir zürafa yapıyorum. Ve bu zürafaya geri döndüm. Hemen önce bir kirpik yapıyorum. Ve ikinci kirpiği yapıyorum. Ve kirpiğin tepesine. Şimdi buna model kuracağım için buna tekli bir kirpik yapıyorum.
Ve hemen şöyle üçüncü zürafaya ipimi düğüm attım. Tekrar bir zürafa yapıyorum. Ve hemen zürafanın içine düğümümü atıyorum ve geri döndüm. Önce bir kirpik yapıyorum. Hemen yanına ikinci kirpiği yapıyorum. Ve kirpiğin tepesine. Şimdi buna iki tane kirpik yapacağım. Bir tane araya bırakıyorum. Buraya model yapacağım. Bunlar da aradaki modelim. Buna iki tane kirpik yapıyorum. Ve hemen şöyle üçüncü zürafaya tekrar ipimi aşağı atıyorum. Hemen bir zürafa yapıyorum. Tekrar şöyle geri döndüm. Hemen bir kirpik yapıyorum. Ve ikinci kirpik ve kirpiğin tepesine buna tekli bir kirpik yapıyorum. Şöyle çok büyük yapmayacağım. Ve hemen tekrar üçüncü zürafaya atıyorum ve alt kısım modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Şöyle hemen ben bu şekilde alt kısmı biraz daha ilerletip geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, bu şekilde modelimizin zeminini bu şekilde hazırlıyoruz. Çimenini. Evet. Şimdi burada bir tane bırakıyorum. Hemen ikinci modelime şöyle tekli kirpik yapmıştım. Hemen içine düğümümü atıyorum ve kirpik yapacağım. Şöyle bir, iki, şöyle netleştireyim.
3, 4, 5, 6 ve 7. Hemen buradaki ipimi alıyorum. Hemen bir diğer renge geçiyorum. Evet, ikinci rengimizi de alıyoruz. Buraya tekrar bir tane bırakıyoruz. Hemen ikinciye geçiyorum. Tekrar şöyle tekli kirpikli modellerimize hemen düğümümü attım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet hanımlar. Şimdi modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz hanımlar. Hemen diğer renkleri de diğer modellerimi de ben tamamlayacağım hanımlar. Hemen tamamladıktan sonra tekrar beraber olacağız. Evet. Bakın bu şekilde modelimin son hali. Şöyle detaylı. Çok güzel, hoş ve şirin bir model oldu. Bu modeli bakın daha ötülemedim. Bu modelin fiyat bilgisi de 500, 450-500 civarı. Evet. Gerçekten hoş ve güzel. Şöyle şirin, narin bir model oldu sevgili hanımlar. Değerli takipçilerim. Bugünkü modelim de bu şekilde oldu. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomuzda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.